Eğer bu çizginin üzerinde kalırsa, yani on beş doksan seviyesinin üzerinde kalıcı olursa, günlük kapanışlar gelmeye devam ederse bu sefer ne olacak? Bu trendin yukarı yönlü olduğunu anlayacağız. Ama eğer bunun aşağısına inerse, yani on beş doksan seviyesinin aşağısına inerse e, bu sürecin, yani doların daha yukarılara gitme sürecinin uzayacağını düşünebiliriz ama şu anda kalıcı olacak gibi bir görüntü var. Şimdi bir önceki grafiğe de tekrar gelip baktığımız zaman o hedef seviyelere, karşımızda hangi seviyelerin durduğuna bakmak için ne var orada? Bir sonraki on yedi on dördü kırdıktan sonra o bir direnç olarak çalışacak. Ondan sonra ki hedef on sekiz otuz altı olacak arkadaşlar. Ve on sekiz otuz altıdan sonraki bir sonraki hedef de yirmi iki liranın üzeri, yirmi iki lira otuz kuruşlar gibi ama on sekiz otuz altıyı gördüğü zaman ben orada bir tepki yiyip biraz aşağılara salınacağını, orada bir süre kaldıktan sonra tekrardan on sekizleri kırıp yirmi ikiye yolculuğunun başlayacağını düşünüyorum.
Hı hı hı.
Ama çok daha hızlı da olabilir yani.
Yalnız farkındaysan on dört, on dört doksanın kırılması, o diğer ani çıkış vardı ya, hani o on sekiz T L çıkışı.
Bunun ama ne getireceğini göstermez. Evet.
Tam onun kadar olmasa bile ona benzeyen bir sanki bir hani, e, dalganın geldiğini de gösteriyor şu anda maalesef.
Evet. Evet. Evet, evet. Yani aynen öyle gösteriyor. Zaten döngüler e, olarak çalışıyor burada. Hep tekrar eden döngüler olarak karşımıza çıkıyor.
Tekrar eden döngüler.
Yani şu anda bence çok yakın bir hedef olarak e, hatta bu hafta kap-, sonuna kadar, kapanana kadar on yedi liranın üzerine çıkmasının çok muhtemel olduğunu düşünüyorum. Onu geçip e, oradaki bir kapanışla onda, ondan sonraki hafta da on sekizin üzerine atabilir. Eğer bu şekilde senaryo işlerse tabii gün gün izleyeceğiz bunu.
Tabii.
İşte Cuma günkü yayında da bunun üzerine konuşacağız.
Tabii konuşuruz.
Ondan sonra e, bütün bunlar e, yakından takip edilmesi, izlenmesi gereken süreçler. Ama peki bu neden oluyor sorusuna, yani hükümet burada kontrolü mü kaybetti yoksa bilerek e, fazla şişmiş bir balonun gazını ve havasını hafif hafif boşaltayım mı diyor. Şimdi bu ikinci senaryo da söz konusu olabilir. Yani buradaki e, doların veya diğer döviz e, kurlarının e, yükselmesi tam bu e, kur korumalı mevduatların vadelerinin dolduğu zamana denk gelmesi açısından bir soru işareti doğuruyor. Çünkü neden? E, bu mevduatlarla e, bankaların e, bu paralarını T L olarak koyup kur korumalarda bir faiz alacak olan kişilere, insanlara, bu mudilere taahhüt ettiği bir faiz var.
yüzde yirmiler civarında. Ama biz ona rağmen kur korumalı mevduatın başladığı tarihten alıp baktığımızda yüzde otuzların üzerine çıkmış. Yani bugünkü haliyle değil abi, iki, iki hafta önceki haliyle bile, daha bu kurlar yükselmeden önceki haliyle bile yüzde otuz üçler civarında, yüzde otuzların üzerinde bir kurda bir yine bir artış söz konusuydu. Şimdi o zaman oraya para yatıranlar şunu düşünüyor. Ee, kur korumalıya para yatırdık ama e, enflasyon var bir taraftan. Enflasyonla e, döviz arasındaki farka bakıyorsun. Burada e, pek bir şey tatmin edici bir durum ortaya çıkmıyor. Öyleyse şunu düşünmüş olabilir ekonomi yönetimi. Bence bu kuvvetle muhtemel. Bu vadesi gelmişken bu kurları biraz birkaç, yani bir lira iki lira bir gevş bırakalım, gevşetelim. Çünkü baskılıyoruz zaten. Satışlarla baskılanıyor bu. Ee, daha fazla sürdürmek de zorlanıyor. Baskıladıkça daha da zorlaşıyor. Birazcık şöyle hafif e, gevşetelim. E, kur korumadan, e, kurdan kaynaklanan farkı hazine olarak insanlara ödeyelim ki cazibesini kaybetmesin. Ama hala bu haliyle bir cazip değil. Yine hesaplasak yüzde yetmişe çıkmış en son rakamlarla, TÜİK'in rakamına göre bile yüzde yetmiş bir enflasyon ne kadar bu şu an kuru salsalar bile o cazibeyi sağlamıyor gerçi, ama bir miktar e, mudi açısından bir cazibe oluşturmaya yönelik, aynı zamanda da işte bu baskıyı biraz daha gevşetip azaltıp biraz daha rahatlama amaçlı olabilir. Şimdi bu iki ihtimalden bir tanesi, diğeri de kontrol dışı olma ihtimali. Ama her ne olursa olsun her ikisinin de ötesinde sonuç aslında değiş oluyor.
Yani ben de onu söyleyecektim. Her ne olursa olsun sonuç olan toplumun büyük bir kısmını oluyor tabii.
O bir kere oluyor kesin yani.
Yani K K M'de kaç kişi var ki sonuçta yani?
Yani aradaki farkı yine e, herkesin, bütün toplumun cebinden tabii ki hazineden ödendiği için.
Olan kim ödüyor onu? Biz ödüyoruz o farkı, faizi. Hazineden. Evet.
Ama ne kadar ödenirse ödensin e, böyle yüksek enflasyon ortamında kuru tutma ihtimaliniz yok beyler. Yani ekonomi yönetimi bunu biliyor zaten. Yani bunlara tekrar tekrar söylemenin anlamı yok. Kendileri bilmiyor mu yani? Tabii ki biliyorlar. Yüksek enflasyon varsa kur da patlayacaktır. Bunu e, uzun süre devam ettiremezsin. Nasıl ettiriyorsun? İçeriden yiyerek, borçlanarak, emanet paralarla yapıyorsun. İşte bu e, brüt rezervlerdeki munzam karşılıklar, swaplar, şunlar bunlarla olmayan paradan, çünkü net rezervler eksilerde. O yüzden e, gittikçe iş aslında daha da kötüye gidiyor. Ve şu an az önce gösterdiğim o grafikteki hedefleri de ben çok yakın olduğunu düşünüyorum. Yani önümüzdeki haftalarda görmemizin çok, yani bu hafta sonuna kadar bile aslında biz bir sonraki on yedi nokta on beş on altı olan o seviyeleri görme ihtimalimiz yüksek. Ve onun üzerinde bir kapanışla da on sekize çok kısa bir sürede gitme ihtimalimiz yüksek. Böyle bir görüntü var yani şu anda.
Evet.
Zaten dünden beri yani her gün elli kuruş artsa bugün salı on beş doksan değil mi? Gece on iki gibi piyasa kapanıyor, uluslararası piyasalar.
on beş doksan.
Yarın on altı elli çarşamba, perşembe on yedi, cuma on yedi buçuk ya da cuma on yedi diyelim.
Evet. Evet. on yedi. Hatta yani öyle bir şöyle bir şey bile çalışabilir bu senaryoda. Yani bu hafta on yedi buçuklarda falan değil. on sekiz seviyesini bir gün içinde bile görebilir. Yani bu hafta sonu, bu hafta geldiğinde daha hızlı da işleyebilir.
İkinci senaryoda evet.
Yani şu andaki önümüzdeki şey öyle yani.
Ki ikinci senaryonun doğru olma ihtimali dolar yükseldikçe daha çok artıyor. Neden? Çünkü bu artık çok kontrollü bir yükseliş gibi görünmüyor. Yani geçmiş dönemlerde de on liradan bugünlere gelene kadar zaten kontrollü yükselişleri biz gördük.
Evet. Evet.
Her iki ayda bir liralık bir artış oldu.
Evet.
Buralara kadar geldi. Bazen ayda bir lira oldu. Ama şu anda yani bir haftalık bir süre zarfında ne kadar? bir lirayı geçti.
Evet. Geçti. Ve bir de mesela senin dediğin çok önemli bir şey söylüyorsun aslında.
Yani bir buçuk liraya yaklaştı.
Her bir liralık artışta bir baraj seviyeler vardı. O da e, işte on üç seksen, on dört seksen veya doksan, seksen doksan aralığı.
Evet.
Şimdi on beş seksen.
Oralarda tutup geriye döndürüyorlardı.
Şimdi bak on beşleri geldi ya. Hani yine o barajın on beşli seviyelerdeki barajın altında tutma derdindeydi. Ama bugün geldiğimiz seviye onun üzerine çıktığını gösteriyor. on beş doksan.
Vallahi şöyle yapalım o zaman.
Yani o orada ko-, kontrollü yapayım derken kontrol de kaçmış da olabilir aynı zaman, aynı anda.
Birinci, evet. Hmm. Yani dolar T L ile ilgili eğer birinci senaryo gerçekse, yani kontrol dışı bir yükselme şu an varsa bu gerçekten yani büyük bir sıkıntıya, bir kur şokuna doğru gidebilir.
Birinci senaryo kontrollü, ikinci senaryo kontrol dışı.
Ee, tamam o zaman ikinci senaryo, ikinci senaryo yani kontrol dışı olma ihtimali varsa şu an sıkıntı büyük çünkü kur şokuna doğru gidebilir.
Bir de üçüncü aslında,
Ama kontrollü bir e, balonun gazını ufaktan böyle alma gibi bir durum varsa da evet.
Ama hatta, hatta üçüncü bir senaryo da şöyle bir ek, yani kontrollü denenip başlayıp ko-, kontrol elden gitmiş.
heh, ben de onu diyeceğim. Başlayıp kontrolden çıkmış olma ihtimali de var.
Çünkü göster görünen o yani şu anda.
Hmm, kontrollü başla, evet.
Yani o baraj seviyeleri seksen doksan aralığındaydı ya, küsür sıfır nokta seksen doksan. E, on beş doksan bile koymuş olsak oradaki barajı şu an o da gitti yani. Anlatabiliyor muyum?
Bak analizde güzel bir yere geldik. Yani bana göre üçüncü analiz, üçüncü yorum doğru yorum.
Evet.
Çünkü gerçekten K K M'deki e, insanların parasına bir şekilde hükümet şu anda muhtaç ve or- oradan e, ciddi bir destek alıyor dolar kurunu tutmak için. E, ama onlar zarar ediyorlar. Sırf onlar zarar, zarar etmesinler diye doların kurunu biraz hafiften böyle bir e, serbest bıraktılar kontrolü. Ama o serbest bırakma bir anda çığ gibi e, büyümeye başladı. E, şu anda on beş doksanlara geldik.
Evet.
Çünkü eğer öyle olsaydı, daha dün konuştuk biz Rubil abiyle yayında. E, büyük bir ihtimalle bu hafta ya da ay sonuna kadar on beş seksen on beş doksan e, seviyelerinde bir kur görebiliriz diye yorumlamıştık. Eğer bir kontrollü bir şeyse. Ama daha bir gün geçti.
Ki kontrolü başlayıp elden kaçtı öyle
Dün seksendeydik ya, biz bunu konuştuk. yetmişteydik falan ya, doksana geldi.
Yani bunu bir ay içine de yayabilirlerdi. Bir haftada oldu. Aslında bir açıdan K K M Döviz kurunun sigortası oldu. Yani K K M olmasaydı daha da tutulan bir, hayır tutulmaya devam edilen bir dolarla karşı karşıya kalacaktık.
Daha da evet. Hı hı.
Bu da ilerleyen dönemlerde bizim Aralık ayında yaşadığımız o kur şokunu bize daha güçlü bir şekilde yaşatacaktı. Eğer bütün bu yapılanlar K K M'nin hatırına yapılıyorsa, kur korumalı mevduatın hatırına yapılıyorsa en azından bu işe yaramış oldu yani kur korumalı mevduat.
Çünkü evet. Çünkü şöyle bir şey daha var beyler. Yani bunu kontrollü başlayıp kontrolün elden kaçmasının sebebi şöyle bir şey de karşımızda olabilir. Dolar endeksine bakıyoruz. yüz dört seviyesinin üzerine ne sürekli bir iniyor çıkıyor. yüz üçler yüz dörtler arasında böyle yüz dördü geçiyor. Şimdi dolar endeksi hiç yüzün üzerinde kal...
yüz beş sıfır beş oldu.
Tabii.
yüz beş sıfır beşe geldi, sonra indi biraz, evet.
Tabii bir yüz beşi, hatta yüz beşi de dediğin gibi yüz beş sıfır beşi gördü.
yüz beş sıfır beşe geldi.
yüz dörtlerde şöyle bir şey var. yüzün üzerine çıktığı zaman oralarda çok kalıcı olmuyor. Böyle yüz, yüz üç, yüz beş o seviyelerde.
Evet.
Aşağı iniyor. Bak dolar endeksinin tarihsel grafiğine bak, bunu görürsün. Ama aşağı inmediği bazı durumlar var. Orada da yukarı çıkıyor. Yani bu seviyeler kesinlikle dolar endeksinde bu yüz beş, yüz dört kalıcı seviyeler değil. Ya aşağı gidecek ya yukarı gidecek. Ama bakıyoruz aşağı da gitmiyor. <laughs> Gittikçe, zaman arttıkça sanki bu fay hattında biriken deprem gibi dolar endeksinin de yukarı çıkabileceği, daha önceki kriz dönemlerinde olduğu gibi. Oradaki seviyelere de baktığın zaman bir sonraki seviye yüz on iki, ondan sonraki de yüz yirmi iki. Korkunç bir seviye yani. Bu kriz dönemlerinde karşımıza bir çıkan bir seviye. Oraya gittiği zaman zaten iş zıvanadan çıkar.
Zaten doları da tutamazsın.
O zaman o işte herhalde yirmi iki liraları, yirmi, yirminin üstünü göreceğimiz zamanlar olur zaten.
Sadece Türk lirası değil yani. Hayır, sadece Türk lirası için değil, bütün dünya para birimlerini vur, vurur dolar yani.
Tabii tabii.
Avrupa
Al,
Bütün, bütün
için de
alır götürür.
darmadağın eder.
durum zor. Tabii.
Kıyamet darmadağın eder.
Darmadağın eder. Ve şu an öyle bir görüntü var gidişatta.
Ki zaten bu gidişle de yani bunlar iki ayda bir elli puan arttıracaksa e, o zaman iki ay sonra bu dolar endeksi yüz on iki yüz on üç şu görecek.
Evet, öyle gözüküyor.
E, bunlar bir yıl boyunca, Amerika'dan bahsediyorum, Fed bir yıl boyunca bu faiz arttırımına devam ederse yüz yirmiler çok rahat görülebilir.
Evet.
Ki normal şartlarda dahi zaten yüz yirmiyi görmesi demek zaten Türk e, doların burada yirmi olması demek en az.
Ama bir de şöyle bir şey de var yani beyler. yüz yirmiyi görürse de orada kesinlikle zaten kalıcı olmaz ama oradan güm diye çakılır aşağı. O bir de o kısmı da var ama o gördüğü zaman zaten etrafa yaydığı e, Türkiye gibi gelişen ekonomileri vur tahribat.
E düşünsene yüz dörtteyken böyleyse.
O tahribat zaten bitti, bittikten sonra inecek de ama o onun inmesi de demek bana şöyle bir şey düşündürüyor. Yani dünya borsalarında, bütün dünya piyasalarında da çok sert e, dolara talep oluştuğu için satışlarla, böyle yüklü montanları elden çıkarmalarla, satışlarla oluştuğu için, o oluşacağı için daha doğrusu, o sebeple yani dolar endeksini oraya fırlatacak faktör bence o olacak. Ama o olduktan sonra da güm diye aşağı çakılacak. Biz bütün kriz dönemlerinde de bunu görmüşüz yani. Döngülerin hepsinde bu değişmiyor. Ve bu da aslında bahsettiğimiz ikinci dalga yıkımın bize çok yakın bir tarihte olduğunu işaret ediyor.
Finansal finansal bir reset gibi bir şey mi oluyor? Yani çıkartıp hem indirip.
Evet, aynen. Büyük reset. İşte o artık finansal reset.